Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Biliyorsunuz günümüzde birçok kötü örnek var. İslam anlamında birçok kötü örnek var. Mesela adam Müslümanım diyor, gidiyor kumar oynuyor, zina yapıyor, hak yiyor, yalan söylüyor. Ve diyor dışarıdan bakan kişi diyor ki, ya da Müslüman olmayan bir kişi onu izlediği zaman diyor ki ya bu nasıl Müslüman? Veya İslam devleti gibi bize gösterilen bazı devletler var. İran, Suudi Arabistan gibi. Bunlar e, aslında İslam'la alakaları yok da diktatörlükle yönetiliyorlar. Ama dışarıdan bakan cahil bir insan diyor ki ya İslam devleti böyle miymiş? Bu nasıl İslam devleti falan diyor. Veya Amerika'nın desteğiyle IŞİD gibi örgütler palazlandı. Yani bu örgütü zaten Amerika kullanıyor şu anda İslamofobiyi yayabilmek için. Diğer bahsettiklerimi de kullanıyorlar. Ee, işte insanlar IŞİD'e falan baktığı zaman diyorlar ki siyasal İslam bu muymuş? İşte bu muymuş İslam devletini isteyen kişiler, bunlar mıymış falan filan. Veya AK Parti'ye bakıyor. AK Parti'nin yolsuzluklarını görüyor. Ne kadar samimiyetsiz olduğunu görüyor. Diyor, diyorlar ki ya bu muymuş siyasal İslam? Bu muymuş İslam devletini, şeriatı isteyen kişilerin partisi falan filan. Arkadaşlar bunların hepsi kötü örnekler. Bak saydıklarımın hepsi kötü örnekler. İslam mükemmel bir dindir. Temelleri bozulmamıştır ve kıyamete kadar bozulmayacaktır. Diğer Hristiyanlık ve Yahudilik gibi bozulma ihtimali yoktur. O yüzden İslam'ı başkalarından değil de temelinden, Kur'an ve sünnetten öğrenip hayatına geçiren ve ona sadık kalan bir kişi Allah'ın izniyle e, bu tarz yollara düşmez. Veya bir devlet İslam'ı olması gerektiği gibi adil bir şekilde sadakatle tatbik ediyorsa bu örneklerdeki gibi sıkıntılı yollara düşmeyecektir. Hatta hilafet devletlerine de baktığınız zaman işte e, Resulullah ve dört halife devri haricinde Emeviler, Abbasiler, Osmanlılar, bunların çok büyük hataları vardır yani. İslam'la alakası olmayan işler yapmışlardır zaman zaman. Çok büyük cürümler işlemişlerdir. Yani bu da bize şunu gösteriyor. İslam mükemmel, temelleri sağlam ama onu uygulayan, tatbik eden, yaşayan insan hata etmeye müsait bir varlık. İnsan İslam'ı ne kadar iyi anlayıp hayatına geçirirse ve ne kadar sadakatle tutarsa o kadar güzel sonuç alıyor. Hem devlet bazında hem bireysel bazda. O yüzden e, hilafet gelince her şey dört dörtlük mü olacak falan diye bize bazen soruyorlar. Ben onun garantisini veremem ki sana. Çünkü onu uygulayan insan. Yani İslam'ın mükemmel olduğunun garantisini veririm. Bununla alakalı saatlerce seninle konuşurum. Ama İslam devleti yeniden kurulsa, hilafet yeniden kurulsa dört dörtlük olur mu? Ee, onu suistimal etmezler mi, ederler mi? Ben onu bilmem. Çünkü o insanla alakalı. Ben o zaman insanların ne yapacağını nereden bileyim?
Ama İslam'ın emirleri ve yasakları ortadadır. Ne yapılması gerektiği ortadadır. Ya onu kabul ederler, uygularlar ya da ondan saparlar. İşte onu gördüm, bunu gördüm, bu kötü örneklerden dolayı ben İslam'dan soğudum, materyalist oldum falan gibi tipler de e, şunu iyi bilsinler. Hiçbir zaman bu zengin kapitalistleri görüp paradan soğumuyorsunuz. Demek ki siz bu dini temelinden araştırmak istemiyorsunuz. Siz yüz çeviriyorsunuz. Ondan bundan görüp soğudum işin bahane kısmı. Şu bir kesindir ki mahşer günü bu tarz mazeretler, bahaneler geçerli olmayacak. O yüzden şimdiden insanın iyice düşünüp kararını vermesi lazım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.